Aracınız sağa sola mı çekiyor? Yolda giderken içinde sizi titretiyor mu? Hiç sıkıntı etmeyin. Çetin Rot Balans sizi bekliyor.
Tüm araçların rot balans ayarlarında en hassas makineler ve yılların deneyimiyle en ince ayarlar Çetin Rot Balans'ta.
Her çeşit ve ebatta lastikler, jantlar en uygun fiyatlarla Çetin Rot Balans ve Otolastik'te.
Kış şartlarına uygun tüm kışlık lastikler Çetin Rot Balans ve Otolastik'te.
Çetin Rot Balans ve Otolastik, Continental, diğer lastik çeşitlerinin yetkili satıcısı.
Çetin Rot Balans Orhan Yücel Sanayi Sitesi F Blok numara üçte.
Telefon sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz doksan iki otuz beş on.